Zafer Partisi'nin neden Mansur Yavaş'ın ismini öne sürdüğü konusunda birçok spekülasyon yapıldı. Değerli basın mensupları, bugün bu spekülasyonlara bir son verme zamanı geldiğini düşünüyoruz. Zafer Partisi'nin Mansur Yavaş'ı aday gösterme, adaylığa davet etme kararı arkasında hiçbir komplo aramaya, başka bir amaç aramaya gerek yoktur. Bir tek gerekçemiz vardır bu davette. Mansur Bey'in kazanabilecek tek aday olmasına rağmen, altını çizerek söylüyorum, CHP Genel Merkezi'nin Mansur Yavaş'ı aday yapmama kararı almış olması bizim bu çağrıyı yapma nedenimizdir.